Yapay zeka devriminin bir sonraki adımı ne? Hiç düşündünüz mü? İnsanlığın bugüne dek yarattığı en büyük icat, belki de yapacağımız son icat mı olacak? Gelin teknoloji lideri Eric Schmidt ve yapay zeka öncüsü Fei-Fei Li'nin gözünden yapay süper zeka denilen bu akıl almaz çağa doğru bir yolculuğa çıkalım. İşte bu devasa konu hakkında bilmeniz gereken her şey. İşte her şeyi başlatan o baş döndürücü soru bu. Bir anlığına düşünün. Öyle bir şey icat ediyoruz ki ondan sonra bizim başka hiçbir şey icat etmemize gerek kalmıyor. Neden mi? Çünkü o bizim yerimize, aklımıza gelebilecek her şeyi, hatta gelemeyecekleri bile icat edebiliyor. Bu insanlığın son icadı olabilir mi? Evet, tanım kulağa basit geliyor değil mi? Ama sonuçları akıl almaz. Burada tek bir dahiden falan bahsetmiyoruz. Dünya üzerindeki gelmiş geçmiş tüm dahilerin, tüm sanatçıların, tüm bilim insanlarının toplam zekasını bir araya getirin. İşte ondan bile daha üstün bir zekadan söz ediyoruz. Yani aynı anda hem Mozart, hem Einstein, hem de Shakespeare olabilen, hatta onların da ötesine geçebilen bir bilinç hayal edin.
Peki, tamam. Bu bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duran geleceğe ne kadar yakınız gerçekten? Ve belki de daha önemlisi, elimizdeki yapay zekanın o devasa sıçramayı yapıp bir Einstein'a dönüşmesinin önündeki engel tam olarak ne? Valla bu konuda teknoloji dünyası resmen ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta Silikon Vadisi'nin o meşhur iyimserleri var. Eric Schmidt onlara San Francisco mutabakatı diyor. Onlara göre mevcut teknolojiler zaten o kadar hızlı gelişiyor ki 3-4 seneye bu iş tamamdır. Ama Eric Schmidt durup diyor ki, yok o kadar kolay değil. Ona göre bu mesele sadece daha fazla bilgisayar gücü eklemek değil, tamamen yeni bir buluş, yepyeni devrimci bir algoritma gerekiyor.
İşte yapay zeka öncülerinden Fei-Fei Li de tam bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki, bugünkü yapay zekayla o hayal ettiğimiz gerçek, insani yaratıcılık arasında hala dev bir boşluk var. Peki, nedir bu boşluk, neden bahsediyoruz tam olarak?
Şimdi, yanlış anlaşılmasın. Bugünkü yapay zeka zaten bazı konularda insanüstü. Milyarlarca kitabı saniyeler içinde okuyup özetleyebiliyor, anında onlarca dili çevirebiliyor ama işin sırrı bilgiyi işlemek değil, bilgiyi hiç yoktan yaratmak. Yani bir yapay zekanın önüne bütün yıldız haritalarını koysanız bile o haritalara bakıp Newton gibi "aha, evrensel çekim yasası bu" diyemiyor. İşte o an, o deha sıçraması henüz ortada yok.
Peki neymiş bu eksik parça? İşte o sihirli bileşen bu. Hedeflerin sabit olmaması. Şöyle anlatayım. Bir bilim insanı düşünün, biyoloji çalışıyor ama bir anda aklına gelen bir fikirle bambaşka bir alanda, mesela fizikte bir problemi çözüveriyor. Hedefi anında sezgisel bir şekilde değişiyor. İşte yapay zeka şimdilik bunu yapamıyor. Ona verdiğiniz göreve kilitleniyor. Labirentten çık diyorsanız çıkar ama o labirentin sıkıcı olduğunu düşünüp duvarlarına bir sanat eseri yapmaya başlamaz.
Tamam, şimdi işin teknoloji kısmından çıkıp belki de hepimizi en çok ilgilendiren kısmına, yani ekonomiye gelelim.
Bu düşünen makinalar hayatımıza girdiğinde ne olacak? Her şeyin bollaştığı bir ütopya mı bizi bekliyor, yoksa zenginle fakir arasındaki uçurum daha da mı açılacak? Rakam gerçekten inanılmaz. 15 trilyon dolar. Yani birçok ülkenin, hatta bazı kıtaların ekonomisinden bile büyük bir pastadan bahsediyoruz. Bu, oyunun kurallarını sıfırdan yazacak bir güç demek. İyi de işte o milyon dolarlık, pardon, trilyon dolarlık soru da bu. Ortada devasa bir pasta olacak. Peki bu pastayı kim yiyecek? Hepimize bir dilim düşecek mi? Şimdi karşımızda iki yol var. Bir yanda pembe bir tablo, bolluk toplumu. Sağlık, eğitim gibi her şeyin neredeyse bedava olduğu, akıllı telefonu olan herkesin en iyi hizmetlere ulaştığı bir dünya kulağa harika geliyor, değil mi? Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Daha gerçekçi senaryo diyor ki, kazançlar yine çok az kişinin elinde toplanacak. Tıpkı internet devriminde olduğu gibi kazanan her şeyi alır kuralı işleyecek ve zenginlik yine belli adreslerde birikecek.
Fei-Fei Li'nin de dediği gibi olay aslında tam olarak bu. Yani teknolojinin verimliliği arttırması, o verimlilikten doğan zenginliğin herkese adil dağıtılacağı anlamına gelmiyor. Bu artık bir teknoloji problemi olmaktan çıkıyor, tamamen bir toplum ve siyaset meselesine dönüşüyor.
Şimdi de konuyu bir üst seviyeye taşıyalım. Ülkeler arası ilişkilere, yani jeopolitiğe. Bu yapay süper zeka yarışı bildiğimiz dünya haritasını nasıl baştan çizecek?
Şu anki güç dengesine baktığımızda tablo çok net. Liderlik koltuğunda açık ara Amerika Birleşik Devletleri oturuyor. Neden? Çünkü para onlarda. En iyi çipleri onlarda. En yakın takipçisi Çin ama o kritik avantajlara sahip değil. Geri kalan herkes ise maalesef bu iki devin çok ama çok gerisinde.
Peki geride kalan ülkelerin hiç mi şansı yok? Aslında uzmanların önerdiği 3 adımlık bir yol haritası var. 1. Yanına bir lider seç, mesela Amerika ile işbirliği yap. 2. En büyük hazinene, yani kendi insanına yatırım yap, onları eğit. Ve 3. Kendi teknolojini, kendi şirketlerini yavaş yavaş kurmaya başla. Ama işte burada vicdanları sızlatan kocaman bir soru işareti beliriyor. Peki ya Afrika gibi kıtalar? Onlar bu devrimin neresinde olacak? Gerekli altyapı, para, istikrar olmayınca bu yarışta daha da geride kalma riskleri maalesef çok büyük. Ve şimdi tüm bu büyük meselelerden sonra en temel soruya, yani kendimizle ilgili soruya dönüyoruz. Makineler bizden daha akıllı olduğunda bize ne olacak? İnsan olmanın anlamı neye dönüşecek?
Bu soru gerçekten de insanın tüylerini diken diken ediyor. Düşünsenize, insanlığın en büyük amacı olan icat etmek artık makinelere aitse bizim amacımız ne olacak? Sabahları yataktan kalkmak için sebebimiz ne olacak?
Neyse ki uzmanların cevabı biraz içimizi rahatlatıyor. Diyorlar ki asıl mesele bizim yerimize makinelerin geçmesi değil, asıl kazanç insanla yapay zekanın bir takım olması. En büyük başarılar insanın sezgisiyle makinanın inanılmaz işlem gücünü birleştiren ekiplerden çıkacak.
Peki bizim yerimizin doldurulamayacağı alanlar neler? Birincisi vicdan ve muhakeme yeteneğimiz. İkincisi merak. Yani robotlar bizden daha iyi araba kullansa bile biz yine de insan pilotların yarışını izlemek isteyeceğiz. Çünkü insan insanı merak eder. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, iki insan arasındaki o sıcak bağ, o empati. Bunu hiçbir makine veremez.
Ve sanırım bu yolculuktan çıkarmamız gereken en büyük ders de bu. Fei-Fei Li'nin harika bir şekilde özetlediği gibi, ne yaparsak yapalım, hangi teknolojiyi geliştirirsek geliştirelim, merkezde her zaman insan onuru ve insan iradesi olmalı. Geleceğe doğru giderken yolumuzu kaybetmemek için pusulamız işte bu olmalı.